Bütün insanlığın asırlar boyu övdüğü meziyetleri üstün kişiliğinde toplayan Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün seksen dördüncü ölüm yıl dönümünü anma programı dolayısıyla toplanmış bulunuyoruz. Sen Mustafa Kemal'sin adlı anma programı.
Bir yatak, bir dolap ve masada dokuzu beş geçe durmuş bir saat.
Kalbimizde varlığında taş deniz ülkemde, seninle yürürüz geleceğe.
Selanik'te, pembe boyalı küçük evde Zübeyde Hanım ve Ali Rıza Efendi mutlulukların en yücesinde.
Can yarım, yarınım, oğlum, canım sana kurban.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.
Bir kırlangıç kuşudur yüreğim. Uçar gider mavisinde coğrafyanın.
Gördüğüm günden beri olmuşum inan deli. Gördüğüm günden beri olmuşum inan deli.
Egemenliğin, cumhuriyet ve devrimlerin yılmaz bekçileriyiz.
Seyirtiyordu dağ bayır demeden Mustafa Kemal'in orduları.
Anlatması güçtür oğul. O ilk gençlik yıllarımızın masal kahramanıydı. O her genç kızın düşlerindeki altın saçlı yiğitti. Biliyorduk onun bastığı kara toprakta otlar yeşerecekti.
Bu hürriyet kokulu rüzgar size Mustafa Kemal'den armağan.
Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl Atatürk'ü?
Işıl ışıldı sabah güneşinde, mavi gözlerinde vatan parlıyordu.
Size ağlamayı öğretmedim. Sevgi, güven, umut sundum size. Başınızı dik tutasınız diye. Silin gözünüzdeki yaşı.
Anılar karışmasın gözyaşlarınıza. Bir şiirde, bir şarkıda anın beni. Haydi bana bakın, ağlamayın, ağlamayın sakın. Sevgi, güven, umut sundum size. Başınızı dik tutasınız diye. Haydi bir kez daha bana bakın, beni dinleyin. Yaşam boyu ayrı gayrı bilmeyin. Dalından koparılan çiçek, kurumaya ilk adımını atmış demektir. Sevgi, güven, umut sundum size. Başınızı dik tutasınız diye.
Aydınlattın Türkiye'mi, gökyüzündeki güneş gibi. Doğduğun gündür bugün, sanma ki öldüm. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal.
İçeriye geçtiler. Çocuklar bir daha toplandı. Tamam.